Kendini feda etmek, iyi bir insan olmak demek değildir. Kendini feda diye adlandırdığımız şey, evet ben iyi biriyim ve elimdekini paylaşıyorum şeklinde değil. Aslında psikolojide kendini feda diye anlattığımız şey, diyelim ki bizim elimizde 5 birim bir şey var ve ben 3 birimini almak zorundayım çünkü ihtiyacım var. Belki 2 birimini paylaşabilirim. Ama ben bunun yerine 4 birimini paylaşıp geri kalan bir birimiyle idare etmeye çalışıyorum. Yani burada yaptığım şey kendimden feda etmek, kendimi zora sokmak, belki ihtiyaçlarımı görmezden gelmek, kendimi zorluyor olmak. Daha çok toplumda ya da bunu yapan kişiler iyi biriyim, elimdekini paylaşmayı seviyorum gibi kalıpların altına soksa da bizim kendini fedadan anladığımız şey kişi kendindekini karşı tarafa fazlasıyla veriyor ve bunu bir amaçla yapıyor. Bunun altında mutlaka bir motivasyon olmalı ve orantısız verdiğimizde ister istemez beklenti içine girmeye başlarız. Fakat karşı taraf bu beklentiyi karşılamadığında bir öfke ortaya çıkmaya başlar ve bu öfke birikmeye başlar. Bu öfke bazen karşı tarafa, bazen kendimize karşı olur. Halledemedikçe de birikmeye başlar ve belki sosyal ilişkilerimizi, belki hayattaki iş anlayışımızı birçok noktada bize problem yaratabilir. O yüzden kendini feda etmeyi iyi biri olmak olarak değil de neyin karşılığında yapıyorum ya da ne bekliyorum gibi soruların altında aramak gerekiyor.